Şimdi gelelim Tsimikas'a. Ben Jacobs'tan haber var. Ben Jacobs diyor ki Beşiktaş Kostas Tsimikas'ı kiralamak için Liverpool'a girişimde bulundu. Oyuncu Roma'dan ayrıldığı takdirde Liverpool'a geri dönmek istiyor. Roma cephesi de yerine bir alternatif bulunmadan ayrılığa onay vermeyeceğini bildirdi. Dün aslında Sercan Dikmen'in söylediği şey haberleşmiş. Tsimikas ilk yazıldığında Roma'dan ayrılacak diye ben şey yazmıştım. Almasak mı falan diye. Tsimikas için şunu söyleyebilirim. Bence bizim ben benim beğendiğim bir oyuncu. Roma'daki performans çok iyi değildi. Onu söyleyeyim. Ama Liverpool'daki Tsimikas'ı izledik. Duran top atabiliyor. Teknik özellikleri iyi. Orta kesebiliyor. E, çizgiyi bir koridor olarak kullanabiliyor. Şut atabiliyor. Bayağı hücumcu, tempolu bir oyuncu. Savunması evet onun da yok ama tempolu oyuncu. Git gel yapabilecek bir oyuncu. Savunması Nuno Tavares kadar kötü değil. Savunması Piton kadar kötü değil. Yani zaten ya savunmacı beke gidebiliyorsun ya hücumcu beke gidebiliyorsun. Çok dengeli beklere gitmiyorsun. Mesela Roma'nın tercih ettiği Wolf'i dengeli bir bek. İki tarafı da yapabilecek bek. Hücumda inanılmaz işler imza atmaz ama savunmada da yüzünü aşağı eğmez. Tsimikas hücumda inanılmaz işler imza atabilir. Ben Tavares'ten daha etkili hücumda iş çıkarabileceğini düşünüyorum. Savunmada da yani tempolu bir oyuncu olduğu için geri koşacaktır abi. Yani orada gerekli faul yapacaktır diye düşünüyorum. Hani savunması berbat diyemem. Yani Premier Lig seviyesinde bile bunu yapabiliyor, bildi oyuncu ki üçlü oynamıyordu Liverpool. Burada yapacaktır diye düşünüyorum. Tsimikas'ın e, ben iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Teknik kalitemizi arttıracaktır. Oyunumuza tempo katacaktır. Rıdvan'ın yapamadığı o tempoyu Tsimikas yapabilir. Bunu da söylemiş olayım. Tsimikas'la alakalı Roma'da evet sıkıntılar yaşadı oyuncu ama genel olarak teknik özellikleri iyi. Bence bu lig için gayet iyi bir sol bek Tsimikas. Ee, onun hemen sakatlık geçmişini size göstereyim Tsimikas'ın. Sakatlık geçmişi bu arkadaşlar oyuncunun. Yani en son iki bin yirmi dört yirmi beşe sakatlığı var. yirmi dört gün. Tertemiz, mis gibi oyuncu. Hemen oyuncunun size ısı haritasını göstereyim. Yani Tsimikas için şunu söyleyeyim ben. İki yönlü bek oynamaya yakın, savunması biraz daha kötü, hücumu daha iyi oyuncu. Yani ortalamanın üzerinde e, hücum ediyor. Ortalamanın biraz altında savunması var. Bence işi görecek iyi bir oyuncu. Özellikle teknik özelliklerini ben beğeniyorum. Beşiktaş'ta topu attığında topu geri alma, yani topu geri alabildiğin az oyuncu var. Tsimikas topu geri de alabileceğin oyunculardan. O yüzden ben beğeniyorum Tsimikas'ı. Bu sene Roma'da olmadı çok fazla. Çünkü niye olmadığını da söyleyeyim. Hani Roma'da olmadı. Aa bombok bek çok kötü değil. Nedenini söyleyeyim. Gasperini enteresan bir şekilde sol beke attığı oyuncuları merkezleştirmeye çalıştı. Tsimikas çok o merkez işini yapamadı. Yani merkeze gel, ters ayakla kilit top at, ters ayak. Tsimikas bir çizgiyi kullanan oyuncu. Git gel yapacak çizgide. Tempo yapacak, koşacak, gelecek, orta kesecek. Gasperini merkezleşmesini istedi. O yüzden sağ kanat bekini aldıkları Wesley'i sol kanat bekini attılar. Wesley merkezleşti. Demirel'i sol beke attılar, merkezleşti. Tsimikas bunu yapamadı.
Biraz o yüzden gönderiliyor. Biraz o yüzden olmadı. Burada çizgiyi sürklase etmesi istendi ki öyle istenecektir. Rıdvan'dan yapılması istendiği gibi. Çizgide git gel yapar. Çok iyi orta keser. Teknik özellikleri iyidir. Tempoludur. Dediğim gibi hücumu daha iyidir. Yani mesela on üzerinden beş diyelim hücumuna ve savunmasına. Bu dengeli bir bek olsun. Bunun hücumu yedi, savunması dört. Savunma biraz daha aşağıda, hücum biraz daha yukarıda bir oyuncu. Çok orta sahalaşmaz ama hücumu genişletir, çizgiye basar. Bizim çizgiye basacak oyuncumuz yok. Tsimikas'ı çizgiye bastırabilir Beşiktaş. Hemen Liverpool dönemine bakalım oyuncunun. Yani iki bin yirmi dört yirmi beşe görmüş olduğunuz üzere sol tarafı bir koridor halinde gitmiş gelmiş. Şu yirmi üç yirmi dört daha faydalı bizim için. Tamamen çizgide git gel olarak kullanmışlar. Bunu yapabilen bir oyuncu. Şimdi oyuncunun e, bir iki tane verisine bakalım maç içerisinde. Ya bu sene bu sene de bakalım. Bu sene çok iyi değildi zaten ama bu sene maç başı topu altmış iki defa dokunmuş. Rakip ceza sahasında iki seksen beş. Hücuma aslında biraz fazla da katılmış. İkili mücadele yüzde elli bir ile kazanmış. Maç başı beş. Yani maç başı on ikili mücadeleye girmiş. Orta yüzdesi çok düşük kalmış. Yüz, bu ne? yüzde dört ne ya? Bu yanlış. yüzde kırk üçtür bu. Bunu yanlış yapmışlar büyük ihtimalle. Ee, bunu da söyleyeyim. Premier Lig'e bakalım. Geçen sene ne yapmış? seksen iki defa topa dokunmuş mesela. Çok daha fazla topa dokunmuş. bir nokta kırk ceza sahasına girmiş. İşte bu oyuncunun niye Roma'da olmadığının en güzel verilerinden biri. Geçen sene, yani bir önceki sene Liverpool'da yirmi kere daha fazla topla buluşan oyuncu bir nokta kırk rakip ceza sahasına girmiş. Çünkü bir merkez oyuncusu değil, bir ceza sahası oyuncusu değil. İç koridora koşu atacak oyuncu, çizgiye koşacak oyuncu. Fakat Roma'da, yani geri gönderildiği Roma'da maç başı iki seksen beş ceza sahasına girmiş. Bu demin anlattığım şeyi biraz doğruluyor. Gasperini ile beraber oyun çok merkeze atıldı. Sen merkeze koş, kaleye koş den onu çok yapabilecek bir oyuncu değil. Onu yapan bir oyuncu değil. Orta, maç başı bir elli bir orta kesmiş. yüzde yirmi bir başarılı orta kesmiş. Bu çok iyi bir veri. Maç başı bir yetmiş üç kilit top atmış Liverpool'da. Bak Liverpool'da bir yetmiş üç kilit top. Roma'da sıfır yirmi dört. Çünkü Roma'da çok merkezleştirildi oyuncu. Onu yapabileceğim bir adam değil. Uzun top iki elli dokuzla atmış. yüzde altmış altı ile. Biraz bunlar bazı ortaları da uzun top diye sayıyor büyük ihtimalle. Bu Liverpool'un soldan sağa, sağdan sola uzun topları var ya, onlar orta bence. İkili mücadelesi yine beş. Premier Lig'de yüzde elli sekiz ile kazanmış. Yani o yüzden diyorum savunması kötü demem. Tackle üç otuz beş direkt bir pres oyuncusu zaten. O Sergen Hoca'nın kullanmak istediği sistem için çok uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Öne atarsın, pres yapar. Topu kapamazsa geri koşar. Omuz atıp topu geri alabilir. Ama ben bu oyuncuyu birebir eşleştireyim. Bizim Shakhtar maçı Jurasek gibi Kevin'la birebir eşleştireyim. Orada o zaman oyuncuyu rezil olur. Yani oyuncu çok kötü dersin. Bu, bu kullanımla alakalı. Bunu böyle kullanamazsın. Bu pres yapacak. Öne gidecek. Tempo yapacak. İkili mücadeleye girecek. Tackle yapacak. Biraz agresif de bir oyuncu saha içerisinde. Ben beğeniyorum dediğim gibi. Tavares mi, Piton mu, Tsimikas mı? Tsimikas. Net bir şekilde Tsimikas derim. Ee, benim yorumum bu şekildeydi dostlar.